Doğada benden herkese merhaba. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yine doğadayım. Ama bugün çok farklı. Doğada tek miyim? Evet, gördüğünüz gibi doğada tek değilim. 12. sınıf öğrencilerimizle trekking doğa yürüyüşüne çıktık. Hava -5 dereceydi, şu an çok iyi görünüyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Hazır mıyız yürüyüşe?
Evet.
10 kilometre hazır mıyız?
Evet.
Çok ses çıkmadı.
Evet.
Tamam, o zaman yürüyelim.
Hadi yürü.
Öylesine yürüyelim. Çok.
Ertuğ ne
Ertuğ bir daha söylesene.
Gang sign atıyoruz hocam.
Şu an şey değil, biliyor musun? Ayakkabı direkt patladı. Ayakkabı direkt patladı.
Allah.
Hocam çok güzel bir deneyimdi.
Konuşun. Kameraya yok gibi davranın.
Oh güzel oldu. Şurada şey yapalım bir. Toplanalım. Gelin gelin buraya toplanalım bir gelin. Evet gençler hadi bakalım. Yürüyüşe başladık. Yaklaşık 2 kilometre bir yürüyüş yaptık. Gördüğünüz gibi sahil kenarı çok rüzgarlı fırtınalı. O sebepten dolayı iç kesime geldik. Burada bir bilgilendirme yapalım. Grubun önünde ben varım. Arkada Osman Hoca var. Ortada Murat Hoca var. Kurallara uyalım. Yerlere falan kesinlikle çöp atmayalım. Doğa bizi pisletmeyelim. Yanımıza alalım. Daha sonra çöp gördüğümüz yerde atarız. Anlaşıldı mı? İkili sıra halinde yürürsek, dağılmazsak daha güzel olur. Var mı sormak isteyen, sorusu olan? Memnun musun şu ana kadar durum nasıl?
Evet. Çok memnunum.
Tamam. İnşallah bakalım şeyin sonunda da, yürüyüş sonunda da yine röportaj yaparız. Aralarda tek tek röportaj yaparız. Bilgilerinizi alırız. Tamam. O zaman ben başlıyorum. Arkamdan ikili şekilde gelin. İkili ikili.
Gel. Yere doğru çakılacak. Şimdi kaç kilometre yürüdüğümüzü bilmiyorum ama hava çok soğuk. Aşırı soğuk. Deniz kenarında daha kötüydük. Ben bu yolu daha çok sevdim. Doğa yürüyüşü için bence daha uygun.
Çok güzel gözüküyor.
Çok zorlanıyoruz. Evet. Hocam çekebilirsiniz. Herkes donuk şu anda bekliyorlar. Çok zor. <laughs> Ama güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum hocam. Ayarladığınız için teşekkür ederiz.
Hadi bence hocam burada. Hocam bence burada bir
Gezi hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Hocam çok güzeldi. Aynısını bir daha tekrarlayalım bence en kısa zamanda. Hava biraz <laughs> hava soğuk ama yine de eğlenceli geçiyor bence.
Rüzgarlı olmasa iyiydi.
Bir daha olsa katılır mısınız?
Evet, kesinlikle.
Tabii ki de. Hocam sizin olduğunuz yerde her zaman varız.
Evet.
Hocam elim çıkıyor muyum? Çirkin çıkıyorum bence.
Oğlum ben yemek yiyorum lan.
Acele etmeyin.
Hocam yaralımız var. Yaralımız var.
Ne?
Yaralımız var.
Yok, kim? Ha.
Hocam videoları.
Haydi Merve, haydi.
Hocam kayda almayın Allah.
Merve buradan düşecek.
Allah.
Evet Adem Hocam, nereden başladık? Şu an kaçıncı kilometredeyiz ve nereye geldik?
Evet, <laughs> yolumuza Çamyuva çıkışından başladık. Cennet Koyu'nu geçtik. Ondan sonra şu an karşıda gördüğünüz yer Fasilis. Fasilis'e yaklaşık 500 metre falan gibi bir şey kaldı. Yaklaşık 4,5 kilometre yürümüşüz. Yani 4,5 kilometre yürüdüğümüz belli olmadı. Zevkli bir şekilde geçiyor. Şu ana kadar herhangi bir şikayet almadık. Mutlu mesut öğrenciler hayatından memnun. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, geziden memnun musunuz? <laughs>
Çok memnunum.
Peki bir daha olsa tekrar gelir misiniz?
Bir daha olsa bir daha gelirim. Adem hocamla her yere giderim.
Oo, Adem hocamızı çok seviyoruz. Kendisi çok iyi bir tarih öğretmeni. Dersler her zaman çok eğlenceli geçiyor. Gezileri gibi. Kesinlikle boğdurma tehdidiyle getirmedi bizi buraya. <laughs>
Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Bizim oğlan aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Komşu kızını zapt eyle. Yaylalar yaylalar.
Daha yeni.
Gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam gezi hakkında çok verimli bir gezi oldu. Sınav öncesi hepimize motivasyon oldu. Güzel bir anı olarak kalacağına eminim.
Bir daha olsa katılır mısın?
Doğası tabii ki de katılırım. Çünkü hem okul açısından hem de kendimiz açısından, sağlık açısından çok verimli olduğunu düşünüyorum. Farklı yerleri görüp farklı bir hava kattık kendimize.
Arkada plaj var. Şimdi birazdan plaja çıkacağız.
Hocam size mikrofon mu?
Hocam çekeyim mi size?
Ne?
Çekeyim mi size?
Olur. Bir dakika. Evet. Birazdan. Evet, şu an Phaselis Antik Kenti'ne geldik. Giriş yaptık kapıdan. Şöyle devam ediyoruz. Amfiteyatroda bir mola veriyoruz. Orada buranın tarihinden bahsediyorum. Yola devam ediyoruz.
Evet, edelim. Nasıl kapatacağım elim?
Kapatmayı bilmediği şey eline almıyor hocam.
Ya ama kapatmasını bilmiyorum. Hocam. Hocam nasıl kapatacağım?
Bilmediği şey eline alırsa öyle.
Neyse burası böyle arkadaşlar. Adem Hoca'nın kanalına abone olun. Çünkü en iyi tarihi ondan öğrenirsiniz. Ne kadar güzel çıkıyor lan. Ha, hoca bana verdi. İnşallah hafıza kartı vardır. Kapatmayı bilmiyorum. Oo hocam çok iyi çıkıyor.
Arka böyle. Sahile doğru alalım Murat. Bu tarafa doğru.
Hocam.
Evet, burası Phaselis. Likya uygarlığının merkezlerinden birisi de Phaselis. Bu gördüğünüz yer antik tiyatro. Burası zamanında Büyük İskender'in gelip çok beğendiği bir yer. Artık korsanların uğrak bir yeri olmuş. Korsanlardan sonra gelişimini yavaşlayan bir yer olmuş Phaselis. Phasilis'in hikayesi de şu. Phasilis'i bir balıkçı burayı balık karşılığında satmış, kurumuş balık şeklinde bir hikayesi var. Kurutulmuş balık tanrılar için bir adak olmuş ama ucuz bir adak. Bu şekilde hikaye anlatılıyor. Adı üstünde hikaye.
Bravo!
Şu an amfiteyatroda mola verdik. Yeme içme molası. Herkes bir yerlere gidiyor. Şurada oynayanlar var.
Ben dedim ya sen alalım. Her yer budaklı. Oğlum gelmeye çalışıyorum. Gel şu ileri gidelim daha var. Aynen gidelim o tarafa. Oğlum aynı o gibi
Aynı şekilde.
Oo Murat Hoca, Osman Hoca.
Aynen gel.
Ne bu? Of, bu ne ya?
Makarna.
Allah Allah.
Fasilisi de bunu yemedik demeyiz. Makarna salatası. Kaşık da var abi şurada.
Çok mu acı?
Melisa birazdan bayılacak bu arada böyle baktım.
Acı. Çok mu? Ölmezsin kanka ama akşam güzel salat.
Al Melisa kek.
Al Ezan.
Kanka
Hocam yöresel yemek.
Oh! Kanka siz ne yaptınız? Bu ne lan? Çok mu acı ya? Hocam.
Bu ne lan?
Biberli ekmek hocam. Hatay'ın yöresel yemeği.
Fazla var mı?
Kanka alabilir miyim?
İşte bir şeyler.
Şundan yesene. Hatay.
Bu o mu ya?
Hatay.
Nerede olduğunu bilmiyor.
Sen o tarafa doğru otur. Abi ayakta şey yapma.
Nadife. Gelsene
Ben geç geliriz falan diye düşündüm ya. Yürüyemez falan.
Ha beraber mi?
Vallahi abi çocuklar iyi geldi. Ben de şaşırdım.
Geç kalırız falan diyordum da. İyi geldik ha.
Bu harbi acı.
Bu sayılır mı kanka?
Burada var bir tane.
Kaşık görevi görüyor bu arada.
Ondan akşam bunu yaptık işte. Evet, geziyi nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum. Doğayla iç içe çok güzel bir ortamdayız. Umarım bir daha yaparız.
Peki gezi nasıl gidiyor?
Bence çok güzel gidiyor. Ben çok beğendim. İnşallah devamı da güzel olur.
Bir daha olsa katılır mıydınız?
Adem Hoca'nın olduğu her yere katılırım tabii ki de.
Yerlere çöp atmıyoruz.
Alın oradan. Terbiyesiz herif. Alın oradan. Nasıl kirletersin?
Bazı çöplerimizi alıyoruz. Tamam mı?
Koyduk hocam.
Kesinlikle çöp kalmasın. Doğaya sadece ayak izi bırakıyoruz.
Son 3 kilometre. Ne? Son 3 kilometrelik yolumuz kaldı.
Hocam orada 5 buraya nasıl yetiyor?
5 geldik, 3 kaldı.
Hocam beni çekin.
Hocam full HD yani.
Burası.
Gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Bence eğlenceliydi. Bayağı eğlendim. Biraz kumda gezmek yorsa da güzel deniz havası falan iyiydi bence.
Tekrar olsa katılır mısın?
Tekrar olsa muhtemelen katılırdım ya. Bir de sınavdan sonra olunca MSÜ'den sonra çok iyi geldi. Açıldım. Motivasyon oldu. Sefa oraya gitme. Şuradan gel.
Artık selam ver.
Dalga gelmeden çıkalım şuradan.
Doğa yürüyüşümüzün sonuna geldik. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Duygu ve düşüncelerim <laughs> şunlar. Çok güzel bir etkinlikti. Ama ayaklarım ıslandı hocam. Sahilden gitmesek olabilirdi ama çok güzeldi. Özellikle deniz kabuğu toplarken sizden geri kaldım ama çok mutluyum. Hocam bunu YKS'den önce de bekliyorum lütfen.
Çekmeyelim mi? Tamam. Atlar geliyor.
Çabuk çabuk, bir dakika çabuk. Cibili cibili şak şak. Benimki beni tanıyor. Ha? Benimki beni tanıyor. Aynen benimki beni tanıyor. Siz nereden geldiniz? Buraya hiç gelmez mi TRT'ci?
Şuradan. Bırak köpeği, bırak.
Doğa yürüyüşümüzün sonuna geldik. Nasıldı? Neler hissediyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım Osman Hocam.
Evet, sabah 9'da okuldan çıktığımızda güzel bir yürüyüş olacağını tahmin ediyordum. Biraz rüzgarlıydı, biraz soğuktu hava ama buraya gelince hava yumuşadı. Rüzgar da durdu. Şu an son etabındayız yürüyüşümüzün. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu öğrencilerimize, bize de. İnşallah bu etkinliklerin devamını bekliyoruz. Adem hocamıza da teşekkür ediyoruz. Organizasyonu düzenleyen Murat hocam da aynı şekilde. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah devamı olacak.
Bir gün bitti.
Evet, yürüyüşümüz burada sona erdi. Gördüğünüz gibi bekliyoruz. Otobüs bizi gelip buradan alıp başlangıç noktası Şehit Celal Özcan Anadolu Lisesi'ne tekrar bırakıyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hiç bilmediğimiz bir rotaya geldik. Bana güvenip geldiğiniz için teşekkür ederim.
Her zaman hocam.
Bravo hocam. Ne sallayın, ne sallayın, ne sallayın, geliyor.
Heh, başladık.
Konuşayım hocam. Evet, gezimizin sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Ellerim şişti bu arada. Bunun bir bilgisi var mı hocam sizde?
Soğuktan olabiliriz.
Evet.
Soğuk etkilemiş.
O sabah çok soğuktu. Şu an güneş var. Çok güzel hava. Zorlu yollardan geçtik. 3 kere 4 kere falan düştüm. Ama kalkmasını da bildim. Eğlendim. Üşüdüm. Böyle yani çok güzeldi. Teşekkür ederiz hocam. Böyle bir şey gezi yaptığınız için.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Ben beğendim.
Görüşürüz. Nerede? Tavuk kovalayacağım dedi.
Ben hocam kovalayayım mı tavuğu?
Kovala.
Yakalarım hocam. Bir dakika telefonu tutayım da yakalayayım ben. Soğuk abi.
Ne oldu?
Hocam çok soğuk.
Murat Hoca. Nerede Murat Hoca?
Parkurumuz Çamyuva yani Cennet Koyun'dan başladı. İlk başlangıçta havanın da soğuk olmasıyla ve rüzgarlı olmasıyla çok zorlandık ilk başlangıç aşamasında. Bir de saatin erken olması sebebiyle rüzgar da vardı. Ama Cennet Koyu'nu geçip yukarılara doğru orman içine gittiğimiz zaman hem soğukluk gitti hem de daha güzel manzaraları görebileceğimiz yerlerden yürümeye başladık. Yaklaşık 10 kilometre yürüdük.
Ve saat olarak da 4-4,5 saatlik bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yürüyüş boyunca da hem yeşil hem mavilik 3-4 tane farklı koylar gördük. Hem de Fasilis'in içinden tarihe de şahitlik ettik. Son olarak ise Fasilis sahilinden ve farklı bir sahilden geçerek de rotamızı tamamlamış olduk. Gerçekten çok eğlenceli bir yürüyüştü ve herkesin yapabileceği, zorluk seviyesinin çok yüksek olmadığı bir parkur, herkese tavsiye ederim. Adem hocamıza da yaptığı etkinlik için teşekkür ederiz. İnşallah en yakın zamanda farklı bir parkurda görüşürüz.